Herkese merhaba. Ben Kaizen Nöropsikoloji'nin kurucu ortağı, uzman psikolog Simay Bayatlı Seçilmiş. Kaizen Nöropsikoloji tarafından hazırlanan Demans mı, Depresyon mu sunumuna hoş geldiniz. Bugün sizlere demans ve geriatrik depresyonun neden karıştırılabildiğinden, geriatrik depresyonun ne demek olduğundan, bu iki durumun nasıl ayrıştırılabileceğinden ve tedavi edilebileceğinden, demans ve depresyon arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Bir kişi kliniğe unutkanlık şikayetiyle geldiğinde bu unutkanlığın farklı sebepleri olabilir. Bu sebeplerden en çok karıştırılanları erken evre alzheimer demansı ve geriatrik depresyondur. Geriatrik depresyon, dikkat işlevleri başta olmak üzere bilişsel işlevleri olumsuz etkileyerek unutkanlık, dalgınlık gibi şikayetlere sebep olabilir. Ve bu da erken evre alzheimer demansı ile karıştırılmasına neden olabilir. Geriatrik depresyon, altmış beş yaş ve üstü bireylerde görülen depresyona verilen isimdir. Geriatrik depresyon, başka sağlık problemleriyle de ilişkili olabileceği için risk teşkil edebilir. Bu sebeple tespit edilmesi ve erken müdahale edilmesi çok önemlidir. Geriatrik depresyonun birçok sebebi olabilir. Ancak depresyonun normal bir yaşlanma sürecinin parçası olmadığı unutulmamalıdır. Dolayısıyla eğer depresif duygu durumunun eşlik ettiği unutkanlık, dikkat bozulması ve diğer bilişsel işlev bozuklukları varsa en kısa zamanda bir profesyonele başvurmak gerekmektedir. Geriatrik depresyonun teşhis ve tedavisi demansın erken evre semptomlarıyla olan benzerliği nedeniyle zordur. Bu noktada geriatrik depresyon ve erken evre demansı ayıran en önemli yöntemler nöropsikolojik değerlendirme ve beyin görüntüleme yöntemleridir. Değerlendirme sürecinde bellek ve dikkat testleri ile unutkanlığın depresyon kaynaklı dikkat işlevlerinin bozulmasından mı yoksa alzheimer kaynaklı primer bir bellek probleminden mi kaynaklandığı tespit edilebilir. Beyin M R'ı gibi beyin görüntüleme yöntemleri ise bize beyinde meydana gelen değişikliklerin yaşa mı yoksa demansa mı bağlı olduğu konusunda bilgi verir ve bu da demans ve depresyon ayrımını yapmamızda yine en büyük yardımcılardan bir tanesidir. Buna ek olarak değerlendirme sürecinde geriatrik depresyon ölçeği ile yine depresyonun değerlendirilmesi sağlanabilir. Geriatrik depresyon ölçeği, ileri yaştaki bireylerin depresyon olup olmadığını ölçmeyi amaçlayan kişinin tek başına çözebileceği otuz soruluk bir ankettir.
Bu ölçeğin yanı sıra kişinin bilişsel işlevleri kapsamlı değerlendirilmelidir. Çünkü geriatrik depresyon yalnızca duygu durumu değil, bilişsel işlevleri de olumsuz etkiler. Bu da erken evre demans ile karıştırılabilmesinin sebebidir. Unutulmaması gereken en önemli noktalardan birisi bu değerlendirme sürecinin yalnızca testlerden oluşmadığıdır. Aynı zamanda yapılan görüşmeler, kişinin ve ailesinin öyküsü ve şikayetleri, klinisyenin gözlemi de depresyon ve demans ayrımında önemli bilgiler sunar. Geriatrik depresyon ile demansın birbirinden ayrılması tedavi açısından çok büyük bir fark yaratır. Çünkü bu iki durumun hem nedenleri hem de tedavi yaklaşımları birbirinden oldukça farklıdır. Geriatrik depresyonda amaç kişinin duygu durumunu düzenlemek ve dikkat ve bellek gibi işlevlerdeki geçici bozulmaları toparlamaktır. Bu durumda psikoterapi, ilaç tedavisi ve sosyal destek çok etkili olabilir. Yani depresyon doğru şekilde tanındığında tamamen iyileşme mümkün olabilir. Demans tedavisinde ise durum biraz farklıdır. Demans ilerleyici bir beyin hastalığı olduğu için şu anda tamamen ortadan kaldırılabilen bir durum değildir. Ama erken tanı sayesinde ilerlemesini yavaşlatmak, günlük yaşam becerilerini korumak ve kişinin yaşam kalitesini arttırmak mümkündür. Bu süreçte ilaç tedavileri, bilişsel uyarım programları ve uygun bakım desteği büyük önem taşır. Bu nedenle unutkanlık ya da dikkat sorunlarının hangi sebepten kaynaklandığını doğru belirlemek hem tedavinin yönünü hem de kişinin geleceğini doğrudan etkiler. Bunun yanında bazı bireylerde erken evre demansa depresyon da eşlik edebilir. Özellikle erken evrelerde kişiler yaşadıkları değişikliklerin farkında olabilirler. Eskisi kadar iyi hatırlayamadıklarını, dikkatlerini toparlayamadıklarını veya bazı şeyleri yapmakta zorlandıklarını fark ederler. Bu farkındalık da doğal olarak üzüntü, kaygı ya da umutsuzluk gibi duygulara yol açabilir. Yani kişi demansın getirdiği bilişsel değişikliklere tepki olarak depresyon belirtileri gösterebilir veya depresyon geliştirebilir. Ama buradaki önemli nokta şudur ki, demansa eşlik eden depresyon sadece duygusal durumu etkilemez. Beyin işlevlerini de olumsuz etkileyerek demans belirtilerinin artmasına neden olabilir. Bu yüzden demansın yanında depresyon varsa bunun da mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Uygun psikolojik destek ya da ilaç tedavisiyle kişinin ruh hali iyileşir, yaşam kalitesi artar ve bu durumun demansın semptomlarını olumsuz yönde etkilemesinin önüne geçilebilir.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodaki bilgilerden memnun kaldıysanız videoyu beğenip yorum yazmayı ve demans konusunda yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.